Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte bunları böyle açacağız.
Evet.
Evet, gelin birlikte açalım. Burada böyle Toca Boca karakterimiz var burada.
Ben de sana yardımcı olayım. Bu arada bir tane Hello Kitty var.
Burada unicorn var. Şimdiki yaptıklarımız bu kadar.
Evet arkadaşlar.
Hangisini sence seçelim?
Bence ilk önce bundan başlayabiliriz.
Bundan.
Hı.
Çekelim.
Bunu al.
Evet, açabiliriz.
Ben yardımcı olabilirim istersen.
Dur, şuradan da galiba. Yok, öbür taraftan.
Tamam, o zaman ben de şuradan açmanda yardımcı olacağım sana. Tamamdır. Açıldı mı? Birinci paketimiz geldi arkadaşlar. Bunu biz düz çevirelim.
Birin.
Tamam, açıyorum arkadaşlar. Dondurma Hello Kitty yazıyor burada. Hemen açalım. Bu galiba yine arkasından açılıyor. Böyle açalım. Yine hediye paketimizden çıkıyor.
Çıktı çıktı.
Çıktı. Bakın dondurma çıktı. Hello Kitty dondurma. Hani mükemmel.
Bende de. Evet.
Bunu içine...
Bunu sonra kutusuna koyarız.
Evet. Evet.
Hepsini yavaş yavaş açalım mı birlikte?
Olur.
Tamam, hepsini açalım o zaman yine.
Arkadaşlar da bence alabiliyordur. <laughs> Yardımcı olayım mı? Uçurdun onu.
İki tane şunlar var. Şunu da sen koya koy istersen.
Bunu... Hı, tamam, sen de bunları açık koyarsın.
Şunu açalım. Tek elle açmak zor oluyor cidden.
Ben istersen de.
Bu yıkalım bir tane büyük bir tane. <gasps> Çok tatlı.
Hello Kitty'miz. Mükmemmel aslında.
Sıradaki ne?
Bunu açsam.
Bu çıkmış. Bu da hazırlandı. Bu da oldu.
Bunları o zaman yerleştirelim.
Sıra sıradakine geldi. Bu da hemen geldi Toca Boca. Bunda da iki tane vardı, evet. Wednesday.
Evet. Bir paketini de açalım.
Nerede ya? Aa, küçücük. <laughs>
Arkadaşlar bakın bunu biz kendimiz çizdik. Nasıl olmuş? Güzel.
Arkadaşlar sıra unicorn'a geldi. Bu arada siz de yapın. Tavsiye ederim.
Yani biz hiç şey yapmayız arkadaşlar. Yani kopya falan çektiniz demeyiz.
Evet. Ah, bunun içinde iki tane varmış yine. Tek Hello Kitty'nin içine bir tane, iki tane çıktı. Ay, üç tane çıktı. Açar mısın?
Tamam dur ben şimdi kapatayım öyle. Tamam dur ben açıyorum. Ver.
Bunun açılma yeri nerede?
Ben açtım bunu. Sabunu çekildi arkadaşlar.
Tamam.
Burada bir unicornumuz var.
Çok tatlı.
Bunu da çıkartalım. Bunu göster arkadaşlar.
Prenses çıktı ama bir tane. Çıkmak bilmiyormuş. İstemiyor galiba. Çıkardık.
Bak.
Çok tatlı.
Ah, pardon.
Evet arkadaşlar. Görüşürüz.
Görüşürüz.